Herkese merhaba. Bu bölüm Sait Faik Abasıyanık'ın İp Meselesi hikayesini anlatır. Hikaye, şehir hayatının karmaşası ve bireyin bu karmaşaya karşı hissettiği yabancılaşmayı işler. Ana karakter, şehirdeki insanlar, para, işler ve ilişkiler arasında sıkışmış, her şeyi anlamakta zorlanmaktadır. Küçük bir olay, bir hamalın ip tartışması, karakterin şehirden duyduğu rahatsızlığı ve kaçma isteğini tetikler. Hikaye, insanın şehirdeki karmaşaya, kurallara ve karmaşık ilişkiler ağına karşı hissettiği endişe, şaşkınlık ve çaresizliği öne çıkarır, doğa ve basit yaşam arzusunu vurgular. İp Meselesi. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Sesli Kütüphane. Arkasına şöyle bir bakınca epey yol almış olduğunu gördü. Şehir çoktan kaybolmuştu. O tarafta pis bir ufuk parçası hareketsiz birikmişti. Bu bulut değildi, pis bir hava birikintisiydi. Şehir bu esmer türün içindeydi. Önünde bir yol, dimdik bir yokuş uzanıyordu. Yolun dik doruğunda ağaçlar gözüküyordu. Orada belki su da vardı, serin bir kaynak. Ama yol oraya kadar öyle ağaçsızdı ki, öylesine sıcaktan demir yolları üstü gibi tütüyordu ki, yola düzülmeden evvel bir dinlendi. Şehri bırakmak, ondan usanmak, onunla didişmemek erkekliğin şanından mıydı? Ama ne yapsın? Yapamıyor işte. Hayat mücadelesi dedikleri kaypak şeye onda mani olan bir şey var. Kime sorsa yapamazsın bu işi, edemezsin bu haltı diyorlar. Neden diye sorduğu zaman alışmamışsın der demez kendilerinin nasıl alıştığını soracağımı hemen kavrayarak bu yaştan sonra da alışamazsın diye ilave ediyorlar. Atlar doğuruyor, sütçü beygiri oluyor. Eşek adam taşıyor. Kum, harç, tüfe taşıyor da sahibini adam ediyor. Sinek doğuruyor, bakkala yanaşıyor. Hamam böcekleri hamamları, arılar şehir bahçelerini, serçeler at pisliklerini, kurtlar merhametli evleri, merhametli insanları buluyor. Ama o insanoğlu ona ne iş var ne güç. Onun böcek bile olamayışına keyifle bakıyorlar. Sen okuyup yazamazsan da. İşte arada bir bir şeyler yaparsın, yaparsın ama bunlar iş değil, bunlar müsbet iş değil. Sonra şehir şaşırtıcı müthiş bir kalabalıkla kaynıyor. Gazete satanlar, kibrit satanlar, yakalara balina satanlar, aşk satanlar, fabrikatörler, bakkallar, tiyatrocular, yazıcılar, kitapçılar, sucular, tütüncüler, profesörler, ayakkabı boyacıları, talebeler, neler var neler.
Bütün bu insanlar akşamlara kadar hangi müspet işleri yaparak, hangi müspet neticeleri alarak uykularına, rüyalarına, karılarına, metreslerine, çocuklarına, analarına döndükleri zaman o da evinin yolunu tutardı, kapıyı çalardı. Anası yüz vermezdi. Belki para isteyecek diye. İsterdi de utanmazdı. Akşam olmuştur, yollar doludur. Bir insanla görüşmesi lazımdır. Bir hayal alemine dalması lazımdır. Bir el sıkması lazımdır. Canı bir dudak öpmek isterdi. Yumuşak, tükürüklü, lezzetsiz, lezzetli bir dudak. Elektrikli saç gibi çatırdayan. Bir elin hararetiyle deli gibi olmak isterdi. Bu kas katı katılaşmış sandığı yüreğinin korkunç yumuşayışını tekrar bulmak isterdi. Kadınlar yalnız parayla mı dudaklarını öptürür, yalnız menfaatlere mi yumuşak avuçlarının hararetini teslim ederlerdi? Yalnız parlağa, cebe mi kalplerinin anahtarlarını atarlardı? Öyle hırsızcasına hırsız, öyle namussuzcasına namussuz, öyle alçakçasına alçak bir adam olmak isterdi ama kolay mıydı? Her şeyi, o da her şeyi parayla satın almak daha kolaymış gibi fakir mahalleye doğru yola çıkardı. Kasvetli evler, korkunç kokulu ev içlerinden orijinal kokulu şık kızlar çıkardı. Bir ihtiyar kadın kızının arkasından bakardı. Saat bire doğru bir paket sigara gelecek. Göğsüne iyi gelen tatula gelecek. Saat bire doğru para gelecek. Saat bire doğru dudakları yenmiş, gözleri yenmiş, burnu yenmiş, saçları yenmiş kızı gelecek. O mis gibi kokusu kaçmıştır. Artık pudra, krem, ruj, Paris akşamı lavantası kokmayacak. Bir kadının şehvetle, arzuyla, önce arzusuzlukla başlayıp arzuyla bitmiş güne her şeyini vermiş kadının munzam diş kokusuyla eve dönecektir. Çalgılı kahveler, adi vuslatın başka alem denildiği çirkin, korkunç şarkılar, içkiler, manzaralar, oyunlar, tiyatrolar, kahveler, muhallebiciler sabahtan akşama kadar müspet iş görenlerdir. O da bir müspet iş istiyordu. İstiyordu. Sahiden istiyordu. Biliyordu ki o da bir iş yapacak değil. Kendi başına ne yapabilir? Birisine hizmet edecekti. Ona yüz kuruş kazandırırsa iki kuruşunu hak edecekti. Yüzüne bakan bu iki kuruşu ona vermezdi. Yüz kuruşluk iş göremezdi ki günde o. İş sahibi ona bakınca bana kazandıracağı beş kuruşun ikisini ona veremem, nesine diye düşünebilirdi. Başka işler de vardı. Ama nasıl yapmalıydı? Ne çeşit müracaatlar yapılırdı? İstida mı vermek lazımdı? İstida nasıl yazılırdı? Kime yalvarmalı? Kime kendini göstermeliydi? Şöyle bir bakıyor, kendini şöyle bir tartıyor. Hayır hayır, hiçbir işe layık değil.
Hakkı var insanların. O dünyaya hayretle bakmaya doğmuştur. Hiçbir şey anlamadan şaşırmaya doğmuştur. Başını alıp yollarda dolaşmaya, insanlar neler yapıyor diye görmeye, görmemeye gelmiştir. Bir köprüde durup suyun rengine bakmak, bir kızın bacaklarını seyretmek. Bunu kimler öpebilir? Şu saçı nasıl okşarlar? Okşayan ne mübarek, ne iyi, ne harikulade birisidir, kim bilir? Öyle olmasa bir kadın da kendini seçebilir. Demek dünyada başkaları korkunç surette iyi olmayacak kadar akıllı. Belki de o insanlar ter bile kokmuyorlar. Onlar deniz gibi, balıklar gibi tertemizdir. Ya onlar da ara sıra burunlarını karıştırıyorlarsa bu kıza layık mıdırlar? Bu kız da akşam olunca işinden yorgun dönünce çoraplarını çıkardığı zaman onları kokluyorsa, şehir birbiri üzerine yığılmış kat kat evler, ışıklar, karyolalar, örtüler, sofralar, bardaklar, kadehler, pırlantalar, altınlar içinde korkunç bir hazine, canlı bir hazine gibi kapaklarını kaldırmış. Muazzam şey, korkutuyor insanı. Bir adam sokakta cüzdanını çıkarıyor. elli liralıklar, beş yüzlükler nasıl kazanılır? Nasıl cüzdana bu kadar para yığılır? Adam şoför diyor, çek. Dün birine götürüp bir yazı verdi. Adam cüzdanını çıkardı, sıra sıra dizmişti. Bir iki tane beş yüzlük, ellilikler, onluklar, beşlikler. Çıkarıp bir beş liralık verdi. Sanki ona dünyayı bağışlamıştı. Utandı, teşekkür etti. Nasıl olabilirdi? Kafasındaki bir fanteziye nasıl bu adam para verirdi? İnanamıyordu. Hayretler içindeydi. Nasıl utandı? Para ellerini yaktı ama korkunç da bir sevinç vardı içinde. Göğsü kabardı. Yürüdü. Simit aldı. Meyve suyu içti. Muhallebiciye girdi. Kahve içti. Bafra madenden aldı. Tünele bindi. Tramvaya atladı. Şarap içti. Gazete aldı. Daha neler neler. Beş liralık büyüklükten ufaklığa, kağıt renginden maden rengine dönerken sonunda nebinde tırtıklı kuruşlar buldu. Bütün öteki paralardan bin defa güzel oyuncaklar. Asıl bunlar, bu tırtıllar para eder. Yarım ekmek aldı. Deniz kenarında martılara attı. Etrafına yalın ayak çocuklar toplanmıştı. Ekmek parçalarını daha denize düşmeden yakalayan, acı acı bağırışan, kırmızı gözlü martılara dağıtacak ekmeği. Açlıktan ölse insanoğluna vermeyecek. Verirse adam olmaz. İnsanoğlu hak etmeli, hak. Yoksa şehirde yaşamamalı, köylere gitmeli, merhametlere sığınmalı.
Bir kadın hamalın birini yakalamış yakasından polise götürüyordu. Arkalarından gitti. Mesele şuydu. Hamal kadının eşyasını taşımıştı. Bu iple sıkı sıkı bağlı bir harardı. Kadın hamalın ipi aşırdığını söylüyordu. Hamalın elinde bir tek siyah, yağlı, bitkin bir ip vardı. Kayış gibi karaydı. Bununla ancak adam asılabilirdi. Zayıf bir adam, elli kiloluk bir zavallı. Adam asmak hoş bir şey olmalı. Acaba cellaplara aylık mı verirler? Kadına ipin bu olup olmadığı soruldu. Hayır dedi kadın, benimki yepyeniydi. Hamal yemin ediyor, vallahi almadım abi onun ipini diyordu. İpini ne yapacağım ben? Kime satılır ip? Benimkisi bana daha ekmek paramı getiriyor. Kadın, bırakmam diyordu. O aldı ipi. Ne hamalı bırakıyor ne de bir ucundan tuttuğu ipini. Hamal artık dayanamadı. İpi almaz ümidiyle kadına uzattı. Al, vazgeçtim al, bunu al. Almayacağını öylesine ummaz bir hali vardı ki ama kadın ipi aldı gitti. Hamal sapsarı oraya parmaklığa dayandı. Sapsarı ufka baktı. Ne yapacağım şimdi ben dedi. Öyle bir ümitsizlik, öyle bir ümitsizlik içindeydi ki elinden malı mülkü, apartmanı, karısı, altını alınmış bir zengin de bu kadar üzülürdü. Uzamış sakalı içinden gözleri apak kesildi. İşte o anda onun içini şehirden bir nefret, bir korku, bilinmez bir panik sardı. Şehri bırakıp gitmeliydi. Nereye olursa olsun bu şehri bırakmalıydı. Dağlarda yatmalı, su başlarında keçiler gibi su içmeli, köylerden ekmek dilemeli, şehirli görünce yol değiştirip koşa koşa kaçmalı, samanlıklarda yatmalı, bağlardan üzüm çalmalıydı. Hamalın iplini bir fakir kadıncağız kendi çalınmış ipine karşılık aldı. Hamal belki de bu ipi çalmış, bir arkadaşına satmış, parasını yemişti. Bana ne işin orasından? Neden o kadar sarardı? Neden parmaklığa dayanıp bomboş bir gökyüzüne, kalabalık insanlara korkuyla baktı? Bu korkuyu, bu korkunç korkuyu şehirlerde tatmak kabil. Gitmeli, uzaklaşmalı, hiçbir şehirde durmamalı. Onun ipi yoktu. Beceriksizliği, talihsizliği, şaşkınlığı, insanlara, işlere, eşyalara, hadiselere hayreti vardır. Bir gün bir parmakla ipsiz bir hamal gibi dayanıp sapsarı kesileceğini, kendi kendisini bir aynada gibi görmeden evvel şehirden uzaklaşıp gitmeli. Tepeye doğru yürümeye başladı. İşte şehirden kaçıyordu. Yolun ortasında durdu. Şehir uzaktan yavaş yavaş gözükmeye başladı.
Bir sis içinden sivri sivri her şey gözüküyordu. Bacaları, saat kuleleri, yangın kuleleri, minareleri, pencereleri, taraçaları, çamaşırlıkları. Ters yüzüne döndü. Evine vardı. Mutfaktan güzel bir koku geliyordu. Kırmızı bir şeyler vardı tavada. Önüne ipler düşünmekten görmediği bir tabağa bir şeyler konuldu. Onun iştahtan değil, çabuk bitirip evden çıkmaya acelesinden hızlı hızlı yediğini gören anası, "İşinden dönmüş gibi acıkmışsın," dedi. Dudağının kenarında bıçak yarası gibi bir çizgiyle güldü. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.